Kılıçdaroğlu'nun elektriğini kestiler. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, elektriklerinin kesildiğini açıkladı. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu, geçen Şubat ayında yaptığı açıklamada, Erdoğan otuz bir Aralık'ta imzaladığı zamları geri çekinceye kadar ben, bugünden itibaren gelecek hiçbir elektrik faturamı ödemeyeceğim, demişti. Kılıçdaroğlu bugün yaptığı açıklamada, evinin elektriğinin kesildiğini duyurdu. Az önce eşimden haber geldi, diyen Kılıçdaroğlu, bugün elektriğimizi kesmişler. Buna maruz kalan milyonlar için çıktım bu yola. Bu eylemim bir sivil itaatsizlik çağrısı değildir. Bir direniştir. Eylemim ülkenin karanlıkta kalan ailelerine, çocuklarına ses olmak içindir, ifadelerini kullandı. Sosyal medya hesabından videolu paylaşımda bulunan Kılıçdaroğlu, sürece ilişkin bu akşam saat yirmi bir sıfır sıfırda açıklama yapacağını belirtti. Kılıçdaroğlu, yayınladığı videoda şu ifadeleri kullandı: Sevgili halkım, eşimden az önce bir haber geldi. Bugün elektriğimizi kesmişler. Hepinizin malumu. Milletimiz çok zor günlerden geçiyor. Hanelerin belini büktüler. Enerjiye yaptıkları zamlar üç yılda yüzde dört yüzü aştı. Tam yüzde dört yüz. Geri çekin zamları dedim, çekmediler. Oysa enerji temel bir insan hakkıdır, ekmek gibidir, su gibidir, hava gibidir. Hakkındır elektrik ey halkım. Şimdi gelelim can alıcı soruya, iki bin yirmi birde kaç abonenin elektriği kesildi derseniz, iki bin yirmi bir yılında toplam üç milyon dört yüz kırk dokuz bin üç yüz kırk dört abonenin elektriği kesildi. dört milyon abone yahu. dört milyon. Kişi değil abone. Dile kolay. Kaç kişi demek? Bunun hesabını varın siz yapın. Çektiğimiz, size çektirilen çileye bakın Allah aşkına. Et ve süt kurumuna yatağa aç giren çocuklarımız için gitmiştim. Oysa zavallı yoksul çocuklarımız, hem aç hem ışıksız giriyor yataklarına. Bu eşkıya düzenine karşı faturamı ödemeyeceğimi söyledim. Ödeyemeyeceğimden değil, ödeyebilirim. Ama bu nasip kısmet uğruna verilen kavgada yerimiz belli olsun istedim. Halil İbrahim sofrasına ben de oturmak istedim. Ödemedim. Ödeyemeyenlerin sesi olmak istedim. Bundan sonraki süreci konuşmak üzere tüm halkımızı akşam yirmi bir sıfır sıfır sularında ekranları başına davet ediyorum. C H P lideri Kılıçdaroğlu, Erdoğan otuz bir Aralık'ta imzaladığı zamları geri çekinceye kadar ben, bugünden itibaren gelecek hiçbir elektrik faturamı ödemeyeceğim, demişti. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.